Batı dünyası, Taoizmi tarih boyunca farklı şekillerde algılamış ve yorumlamıştır. Başlangıçta daha çok egzotik bir Doğu felsefesi olarak görülen Taoizm, zamanla Batı'nın kendi düşünce sistemleriyle derinlemesine bir etkileşime girmiş, özellikle yirminci yüzyılda artan bir ilgiyle karşılaşmıştır. Bu ilgi, Batı'nın rasyonalist ve materyalist yaklaşımlarının getirdiği bazı sorulara ve boşluklara cevap arayışından doğmuştur. Batı'da Taoizm algısı, bir dönüşüm süreci. Batı'nın Taoizme olan ilk teması, genellikle misyonerler ve seyyahlar aracılığıyla gerçekleşmiştir. Onların gözünden Taoizm, Hristiyanlık gibi organize bir din olmaktan ziyade, Çin'in kültürel ve felsefi bir bileşeni olarak algılanmıştır. Erken dönemlerde, Batılı akademisyenler ve düşünürler, Taoizmi sıklıkla Konfüçyüsçülük ile karşılaştırmış, Konfüçyüsçülüğün toplumsal düzen ve ahlak üzerine odaklanmasına karşılık, Taoizmi bireysel özgürleşme, doğa ile uyum ve mistik deneyim arayışı olarak tanımlamışlardır. Bu erken dönem algısında, Taoizm çoğu zaman gizemli, anlaşılması zor ve rasyonel batı düşüncesine aykırı bir sistem olarak görülmüştür. Ancak yirminci yüzyılın başlarından itibaren, özellikle Doğu felsefelerine olan ilginin artmasıyla birlikte, Taoizm Batı'da daha detaylı bir şekilde incelenmeye başlanmıştır. Lao Tzu'nun eseri Tao Te Ching, Batı dillerine çok sayıda kez çevrilmiş ve bu eser, Taoizmin temel ilkelerinin Batı'da yayılmasında kilit rol oynamıştır. Batı'nın modernleşme, sanayileşme ve teknolojik gelişmeyle birlikte getirdiği stres, yabancılaşma ve doğadan kopuş gibi sorunlar, birçok batılı bireyi ve düşünürü, daha holistik, huzur odaklı ve doğa merkezli bir yaşam felsefesi arayışına itmiştir. Bu noktada Taoizm, Batı'nın bu arayışına cevap verebilecek önemli bir alternatif olarak öne çıkmıştır. Batı'da Taoizme duyulan ilginin temel nedenlerinden biri, onun doğa ile uyum, eylemsizlik, Wu Wei ve zıtlıkların birliği, Yin ve Yang gibi kavramlarıdır. Batı felsefesi genellikle ikili karşıtlıklar üzerine kuruludur, iyi ve kötü, doğru ve yanlış, ışık ve karanlık gibi. Bu karşıtlıklar genellikle birbirini dışlayan ve savaşan öğeler olarak algılanır. Oysa Taoizm, Yin ve Yang sembolüyle de ifade edildiği gibi, zıtlıkların aslında birbirini tamamladığını, birinin diğerini var ettiğini ve evrensel bir denge içinde bulunduğunu öğretir. Bu bakış açısı, Batı'da birçok kişiye çatışmacı düşünce yapısından uzaklaşma ve daha bütünsel bir anlayış geliştirme fırsatı sunmuştur.
Wu Wei kavramı, Batı'da özellikle dikkat çekmiştir. Eylemsizlik olarak çevrilse de, aslında doğal akışa uyum sağlama, aşırı çaba sarf etmeden, kendiliğinden hareket etme veya zorlamadan iş yapma anlamına gelir. Rekabetçi ve başarı odaklı Batı toplumunda, bu ilke, stresi azaltma, verimliliği artırma ve iç huzuru bulma yolları arayanlar için cazip bir alternatif sunmuştur. Wu Wei, pasiflik olarak değil, doğanın ritmine teslim olma ve olayların doğal seyrine izin verme becerisi olarak yorumlanmıştır. Taoizm aynı zamanda ekolojik farkındalık ve çevrecilik konularında da Batı'da büyük yankı bulmuştur. Doğa ile iç içe, ona saygı duyan ve onunla uyum içinde yaşamayı vurgulayan Taoist öğretiler, Batı'daki çevre hareketleri ve sürdürülebilirlik çabalarıyla paralellik göstermiştir. Doğanın bir kaynak olarak görülmesinden ziyade, yaşayan bir varlık, bir öğretmen ve bir rehber olarak algılanması, Batı'da doğa ile kurulan ilişkiye yeni bir boyut katmıştır. Popüler kültürdeki yansımaları. Taoizmin Batı popüler kültüründeki yansımaları oldukça çeşitlidir ve genellikle felsefi derinliğinden ziyade, görsel sembolleri ve bazı temel kavramları üzerinden kendini gösterir. Özellikle Yin ve Yang sembolü, evrensel denge, zıtlıkların birliği ve uyumun bir temsili olarak Batı'da geniş bir tanınırlık kazanmıştır. Bu sembol, dövmelerden giyim tasarımlarına, takılardan dekoratif objelere kadar birçok alanda karşımıza çıkar. Ancak bu kullanımın her zaman sembolün felsefi derinliğini yansıttığını söylemek doğru olmaz, bazen sadece estetik bir motif olarak da kullanılabilmektedir. Filmler ve televizyon dizileri. Taoizmin ilkeleri ve estetiği, özellikle doğaüstü olayların, dövüş sanatlarının veya mistik öğelerin işlendiği filmlerde ve televizyon dizilerinde kendini göstermiştir. Dövüş sanatları filmleri, Bruce Lee gibi figürlerin etkileşimde olduğu, özellikle yetmişli ve seksenli yıllardaki dövüş sanatları filmleri, Taoist felsefenin, akışkanlık, boşluk ve çabasız çaba gibi kavramlarını dolaylı yoldan yansıtmıştır. Bu filmlerde karakterler genellikle fiziksel güçten ziyade, içsel denge ve evrensel enerjiyle uyum aracılığıyla üstünlük sağlarlar. Kung Fu Panda gibi animasyon filmleri, çocuklara yönelik olsa da, bu tür Taoist ilkeleri eğlenceli bir dille sunmuştur. Po'nun, içsel barışı bulması ve doğal akışa kendini bırakması, Wu Wei'nin popüler bir yorumudur. Bilim kurgu ve fantastik filmler, bazı bilim kurgu ve fantastik filmler, Taoizmin kozmolojik ve ontolojik fikirlerinden ilham almıştır. Örneğin, Matrix serisi, Taoizm'deki gerçekliğin illüzyon olması ve uyanış temalarıyla paralellikler taşır. Neo'nun kendi potansiyelini keşfetmesi ve evrenin doğal akışına uyum sağlaması, bir nevi modern Wu Wei yorumu olarak görülebilir. Star Wars serisindeki güç, The Force kavramı, her şeyi kuşatan, dengeyi arayan ve hem aydınlık hem de karanlık tarafı olan evrensel bir enerji olarak Tao'ya benzerlikler gösterir. Jedi'ların, güç ile akışa geçmeleri ve içsel huzuru bulmaları, Taoist meditasyon ve yaşam felsefesiyle ilişkilendirilebilir.
Belgeseller ve öğretici programlar, Batı'da, Taoizmi doğrudan tanıtan birçok belgesel ve öğretici program yapılmıştır. Bu programlar, Lao Tzu'nun hayatını, Tao Te Ching'in öğretilerini, Tai Chi ve Qigong gibi pratikleri daha geniş kitlelere ulaştırmıştır. Kitaplar ve edebiyat. Taoizmin felsefesi, Batı edebiyatında da farklı biçimlerde yankı bulmuştur. Felsefi ve spiritüel kitaplar, Tao Te Ching'in çok sayıda çevirisi, Batılı okurların Taoizme doğrudan erişimini sağlamıştır. Ayrıca Alan Watts, Benjamin Hoff, Ö R N, Tao of Pooh, The of Piglet gibi yazarlar, Taoizmin karmaşık felsefesini batılı zihinlere daha anlaşılır ve eğlenceli bir şekilde sunan popüler kitaplar yazmışlardır. Bu kitaplar, Taoist ilkeleri günlük yaşamın içine entegre etme yollarını göstermiş, özellikle Wu Wei ve Yin Yang gibi kavramları modern yaşam bağlamında açıklamışlardır. Romanlar, bazı romanlar, doğrudan Taoist temaları işlemese de, karakterlerinin yaşam felsefeleri, doğa ile ilişkileri veya içsel yolculukları aracılığıyla Taoist esintiler taşır. Hermann Hesse'nin Siddhartha'sı gibi eserlerdeki doğa ile bütünleşme, benliğin ötesine geçme ve yaşamın doğal akışına teslim olma temaları, Taoist düşünceyle örtüşen yönler barındırır. Çocuk edebiyatı, Benjamin Hoff'un Tao of Pooh kitabı, Ayı Winnie karakteri üzerinden Taoizmin temel ilkelerini çocuklara ve yetişkinlere basit ve anlaşılır bir dille anlatan en popüler örneklerden biridir. Bu kitap, Pooh'un bilgeliği aracılığıyla, aşırı çabalamanın anlamsızlığını ve doğal akışa güvenmenin önemini vurgular. Sanat ve müzik. Taoizmin minimalizm, boşluk ve doğayla uyum prensipleri, Batı'da minimalist sanat hareketleri ve ambient müzik üzerinde de dolaylı etkiler yaratmıştır. Doğu manzara resimlerindeki boşluk kavramı ve doğanın yüceltilmesi, bazı batılı sanatçıları etkilemiştir. Alternatif tıp ve sağlık pratikleri. Taoizmin Çin tıbbı ve yaşam pratikleriyle olan güçlü bağlantısı, Batı'da Tai Chi, Qigong ve akupunktur gibi uygulamaların yaygınlaşmasına neden olmuştur. Bu pratikler, bedenin enerji akışını düzenleme, zihinsel dengeyi sağlama ve genel sağlığı iyileştirme amacıyla Batı'da büyük popülarite kazanmıştır. Birçok Batılı, bu pratikler aracılığıyla Taoist felsefenin somut faydalarını deneyimlemiştir. Özellikle stres yönetimi, denge ve esneklik arayışında olanlar için Tai Chi ve Qigong, vazgeçilmez uygulamalar haline gelmiştir. Eleştirel yaklaşımlar ve yanlış anlamalar. Batı'nın Taoizmi algılayışında bazı yanlış anlamalar ve basitleştirmeler de mevcuttur. Bazen Taoizm, sadece bir tür mistik boş vermişlik veya pasiflik olarak yorumlanabilir ki bu, Wu Wei kavramının yanlış anlaşılmasıdır. Wu Wei, tembellik veya eylemsizlik anlamına gelmez, aksine, duruma uygun, zorlamadan, doğanın kendi ritmine uygun bir şekilde hareket etmektir. Bir diğer yanlış anlama ise Taoizmin sadece bir felsefe olup, herhangi bir dini boyutunun olmadığı düşüncesidir.
Oysa Taoizm, Çin'de hem felsefi bir okul hem de karmaşık bir panteon, ritüeller ve tapınaklarla dolu bir din olarak gelişmiştir. Batı'da genellikle felsefi yönü daha çok vurgulanırken, dini boyutu daha az bilinir veya göz ardı edilir. Sonuç olarak, Batı'nın Taoizme bakışı zamanla evrilmiş, başlangıçtaki egzotik ve mistik algıdan, modern yaşamın sorunlarına cevap arayan pratik bir felsefe ve yaşam biçimi olarak benimsenmeye doğru ilerlemiştir. Popüler kültürdeki yansımaları genellikle temel semboller ve basitleştirilmiş ilkeler üzerinden olsa da, bu yansımalar Taoizmin geniş kitlelere ulaşmasına ve Batı düşüncesiyle etkileşimini sürdürmesine olanak tanımıştır. Taoizm, Batı dünyasında hala keşfedilmeyi bekleyen derinlikleri olan bir bilgelik hazinesi olarak varlığını sürdürmektedir.